Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle e, size Minecraft'ta Minecraft P'de iOS'ta yani iOS'ta nasıl renkli yazı yazabileceğinizi göstereceğim. İlk önce hemen şöyle bir tane açayım. Şimdi şöyle, sadece bu iOS'lar için, Android'de böyle yapılıyor mu bilmiyorum ama Android'de yapılıyor. Şimdi şu bir iki üç yerine girin. Sonra tekrar şu işaretler var ya. Şu e, A B C'nin üstünde olan, şuna tıklayın. Yok. Dur bekle, hangisiydi la? Yok, sadece bir iki üçe tıklayın. Sonra buna basılı tutun. Ee, bakın bu. Şu. Bu yani. Buna basılı tutun. Sonra üstüne getirin. Getirdiniz mi? Sonra bir tane sayı seçin. Mesela diyelim üç. Bakın geliyor. Bunu bir yazı yazarken çok kez deneyebilirsiniz. Ben yine üç yaptım tabi. Bu şekilde yapılabiliyor. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımda beğendiyseniz e, abone olmayı unutmayın. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.